Merhabalar. E, hipotiroidi hastalarından biraz bahsetmek istiyorum. Aslında toplumumuzda çok sık olduğu için e, hepimizin de muzdarip olduğu bir durum oluyor. Çünkü ilaç kullanmamıza rağmen bazı hipotiroidi hastalarımızın şikayetleri geçmiyor. Tahlillere bakıyoruz, gayet güzel, tiroid değerleri normal aralıkta, ilacını her gün düzenli alıyor ama geçmeyen e, hipotiroidi semptomları, halsizlik, yorgunluk, saç dökülmesi, kabızlık gibi hastalarımızın hakikaten yaşam kalitesini de bozan çok önemli şikayetleri olabiliyor. Ee, burada hani tahliller normal, ilaca aynı devam et demek çok da uygun değil. Bu hastamızın hipotiroidi semptomlarının geçmemesine neden olabilecek vücutta bazı vitamin, mineral eksiklikleri olabilir. Mide bağırsak problemleri olabilir. Hipotiroidiye eşlik eden ve hipotiroidi ile birlikte olmayı seven hastalıklar vardır. Gluten e, hassasiyeti olabilir, anemisi olabilir, fibromiyaljisi olabilir. O yüzden e, tedavide hastanın şikayetlerini değerlendirmek ve hastanın şikayetlerini önemseyip buna göre hipotiroidi tedavisini mutlaka değerlendirmek ve tedavi etmek gerekir.